Seçim yasakları da girecek ya. Ne zamandan itibaren siyasetle ilgili konuşamayacağız onu bilmiyorum. Ama arkadaşlar seçimle ilgili tek aslında gerçek şu. Çünkü daha önceki videolara bakıyorum. Özellikle Kılıçları gömdüğüm videolarda falan. Herkes diyor ki abi o zaman kime vereceğiz? Abi ne yapacağız? Arkadaşlar bak daha önce de söyledim. Canınız kime istiyorsa ona vereceksiniz. Hiçbir şey fark etmeyecek ki. Şu an seçim yasağı bugün girmemiş olsa bile ben bunu yayınladığım zaman girmiş olabilir. O yüzden kime oy vereceğimi söylemeyeceğim ama şu an zaten siz biliyorsunuz. En normal gözüken adaya vereceğim. En normal insan gibi gözüken adaya vereceğim. Ve işte şu kadar oy alır bilmem ne. Zaten arkadaşlar siz kendinizi geliştirmezseniz, kendinizi değiştirmezseniz olay sizde bitiyor. Başkası gelip de beni değiştirsin de değil aslında yani. Siz kendinizi değiştirmezseniz maalesef kim gelirse gelsin değiştiremeyecek. Yani çok fazla insan görüyorum. Şimdi kalifiye insan değil. Kendini geliştirmemiş. Kendini geliştirmeye adamamış. Kalifiye olmaya adamamış. Herhangi bir şeye kilitlenip orada o noktada kendisini geliştirmeye adamamış. Bir sürü insan var. Şunu sanıyorlar işte başka bir iktidar gelirse hayatımız çok daha iyi olacak. Hayır abi. Onlar bak onlar da evet ama onlar ikinci sırada veya üçüncü sırada. Siz, siz birinci sıradasınız arkadaşlar. Sizin ne olduğunuz birinci sırada. Çünkü en kötü ihtimal hiçbirisi olmadı. O zaman başka ülkeye gidersiniz. Yani bunu iki açıdan düşünün. Şu seçimleri iki açıdan düşünün arkadaşlar. Bir tanesi Türkiye düzgün bir şekilde yönetilsin mi istiyorsunuz? Veyahut Türkiye nasıl yönetilsin benim çok umurumda değil. Ben düzgün yönetilen bir yerde yaşamak istiyorum mu diyorsunuz? Şimdi ikisi farklı. İki türlü düşünen arkadaş da var. Türkiye düzgün yönetilsin diyorsanız eğer o zaman oy vermekle ya da Twitter'dan yazmakla olmaz. Siz gireceksiniz. Partilerin içine gireceksiniz. Hangi parti olursa olsun. Hangi parti olursa olsun partinin içine gireceksiniz. O partilerin içine bizim kafamızda adamlar olacak. Olması gereken bu. Yani on dört Mayıs'tan çok fazla medet uman insanlar var arkadaşlar. Eğer bel bağladıysanız, hani birileri gelecek sizin hayatınızı kurtaracak falan diye bekliyorsanız sonuç ne olursa olsun hayal kırıklığı olacak. İşin gerçeği bu. Yani ben lisedeyken bir taraftan bilgisayar oynardım. Bir taraftan da işte böyle aynen siyaset meydanı gibi bazı programlar olurdu. İşte gençler çıkardı böyle siyaset falan konuşurdu. Ben de derdim ki ya ben ne kadar böyle boş beleş adam, bak ben bilgisayar oynuyorum, adamlar işte siyasetçilerle konuşuyor falan. Sonradan seneler sonra kırk, kırk yaşına gelince aslında boş beleş olanın siyasileri gerçek ciddiye alıp da böyle bunun tiyatro olduğunu fark etmeyip ciddiye alıp onlar üzerinden çok fazla böyle çok ne, ne bileyim ciddiye almakmış yani. Bu arada Davut abiye nereye oy vereceksiniz diye soracaksınız büyük ihtimalle. O memurluğunu yakmamak için
Aynen.
Zaten seçim yasağı girecek büyük ihtimalle de memurluğunu yakmamak için o söyleyemiyor ama o da düzgün, öyle söyleyeyim size.
Evet.
O da düzgün birisine, o da düzgün bir adama oy vermeyi düşünüyormuş.
Aynen.
Yani hiçbir şey değişmeyecek tabii. Ben sadece prestij olarak veriyorum. Çünkü ben diyeceğim ki bak abi ben buna verdim. Çoğu insan, çoğu insan yani ülkede aman işte Hizbullahçılar gelmesin veya aman P K K gelmesin kafasıyla korkudan dolayı, baskıdan dolayı bunlardan bir tanesine veriyor. Benim gibi düşünen insan az, azınlıkta ve ben, bu gayet normal bir şey yani.
Evet.
Bu gayet normal bir şey. Bizim gibi insanlar az abi. Yani iki taraftan da korkmayan, ondan sonra abi tek kişi de olsa ben doğru bildiğimi yapan diyen, tek kişi de olsa ben doğru bildiğimi yapan diyen insan sayısı az. Bunun farkındayım. Aslında geri kalan arkadaşlarım bizim gibi olması lazım. Bunu neden söylüyorum? Hani benim dediğim doğru, ötekiler yanlış iddiasından dolayı mı? Hayır. Birçok kişi çünkü benim söylediğimi söylüyor. Ama diyor ki ya o aday oy alamaz, ona vermeyeyim. Peki abi. Benim için hiç sıkıntı değil. Çünkü ben şunun farkındayım. Ben kendimi geliştirmek zorundayım. Ben iyi olmak zorundayım. Ben büyük olmak zorundayım. Yöneticiler, ben büyük olduktan sonra yöneticiler çok bir şey fark ettirmez benim için. Harbiden de öyle. Eğer ben şunu deseydim, ülke doğru düzgün yönetilsin, benim amacım o deseydim, kendim siyasete atılırdım. Ama her şeyi de devletten beklemeyin. Her şeyi de benden beklemeyin yani. Ben filmcilik konusunda bir şeyler yapmak isteyen birisiyim. Benim amacım o hayatta yani. Yani çok fazla bel bağlamayın arkadaşlar. Çok kafayı yemiş durumda insanlar. Aman işte o olursa ne olacak, öteki olursa ne olacak falan kafasında. Çok fazla bel bağlamayın arkadaşlar. Yani bunu kaç kere söyledim bilmiyorum. Şimdi zaten siyaset bitti. Seçime geldik artık. Konuşulacak da çok bir şey kalmadı. Seçime darbe girişimi <laughs> demesi. Evet farkındayım arkadaşlar. Birçok kişinin onu, onu diyeceğini yani. Eyvah işte ötekisi gelmesin, P K K gelsin ne yapalım falan. Nasıl bu noktaya geldik lan? Ya bak eskiden olsa vallahi çıldırırdım ha. Şöyle bir on sene önce olsa ciddi ciddi insanlar bunu söylüyor. Ha, ne yapalım P K K gelsin falan. Oğlum kafanız mı güzel sizin? Vallahi kafanız güzel galiba sizin ya. Yani şu sistemi göremiyorsun. E ne yapayım yani? İkisi abi kurmuş sistemi, tamam mı? İkisi kurmuş sistemi. Biri diyor ki aa bak P K K gelir. Öbürü diyor ki aa bak şey gelir, Hizbullah gelir. Eyvallah ne kadar güzel. İkisi de birbirine korkusuna birbirine oy veriyor.
Bir. Hı.
<laughs> Siz devam arkadaşlar.
Aynen öyle.
Siz siyaseti ciddiye almaya devam. Siyasileri ciddiye almaya devam abi. Aslında diyorum ya, yani param olsa şunlarla ilgili konuşmak zorunda olmasam hiç umurumda olmaz. Seçim günü oy verir geçerim. Evet hocam.
Efendim.
Bir tane kadın var bir partiyi övmek için. İsmi lazım olmayan bizim mahalledeki bir parti. Diyor ki eskiden doktorlar diyor işte bizi oradan oraya sevk ederlerdi. Sevke yollarlardı. Şimdi biz doktor dövebiliyoruz diyor. Yaşasın diyor bizim mahalledeki bir parti diyor. Onu gördünüz mü?
Evet.
<laughs> Ne düşünüyorsunuz?
Gördüm.
Onunla ilgili örnekleriniz var mı sizin yaşa?
Evet.
Siz de çünkü sağlık sağlıkçıydınız galiba.
Evet, sağlık sektöründe evet İstanbul'da bulunduğum dönemde çok yaşadım. Şu an Antalya'nın küçük bir ilçesinde görev yaptığım için bu tarz olaylara çok fazla tanık olmuyorum. En azından ölürcesine savunan kişiyle çok rastlamadım. Sadece oyumu bu partiye vereceğim, Yumuşak G Partisi'ne vermeyeceğim diyerek geçiştiriyorlar. Ama İstanbul'da benzer olan <laughs>
Yumuşak G partisi delik, delikanlıyı bozar ama. <laughs> Yumuşak G partisi delikanlıyı bozar.
bozar.
Bize sert G partisi lazım.
Eyvallah. Şimdi bahsettiğiniz o videoyu gördüm. Gerçekten bu tarz kişilerin sayısının fazla olması beni üzdü. Üzmek bir tarafa umutsuzluğa sevk ettim. Particilikle alakalı güzel bir giriş yaptın Efe. Kesinlikle o söylemiş olduğun şeylerin altına denden koyuyorum. Eşittir, kabulümdür. Yani ben de aynı kanaatteyim. Particilikte bu ülkenin doğru düzgün bir yere taşınacağını gerçekten inanmıyorum. iki bin on beş yılında Ceviz Kabuğu programına katıldığımda Hulki Bey'le uzun konuşmuştuk bu konuları. Kendisi de benzer şeyler söylemişti. Ben hiç beklememiştim Hulki Bey'den o tarz açıklamalar. Gerçekten aynı kanaatteyim. Hatta şey demişti ya, o oy vermek için yani standart getirilmeli. Her kişi oy vermemeli. Katılıyorum. Hatta ben daha da ileri taşımak istiyorum bu mevzuyu. Yani öyle bir zaman gelsin ki bu ülkede oyla, particilikle uğraşılmasın. Yani böyle bir gerçekten yani kesin tabii aynen.
Ben valla ben senelerdir söylüyorum ben demokrasiye inanmıyorum diye. Şimdi e, küçüklükten beri onu bize dayattılar. En iyi yöntem demokrasidir ama ben şimdi şunu da düşünüyorum.
Dayattılar aynen.
Hani daha iyi yöntem ne acaba?
Hı.
Onu da bilemiyoruz ki. Onun da bir cevabı yok yani bizim kafamızda.
Evet. Yani.
Ama maalesef işte bu şöyle oluyor. Baştakiler için çok kullanışlı bir yöntem.
Tabii kesinlikle.
Baştakiler için çok kullanışlı.
Kesinlikle.
Böyle bir sistem oturtabiliyorlar.
Kesinlikle.
Allah bereket versin yani.
<laughs> Amin. Şimdi Profesör Mustafa Öztürk hocam Almanya'da görev yaptığı dönemlerde yaşadığı bir olayı anlattı. Türkiye'deki bu seçimlerden kaynaklı bu kaosun, kavganın, gereksiz atışmanın, sürtüşmenin, dışlamanın vermiş olduğu o rahatsızlıkla kısa bir paylaşımda bulundu kanalında ve şu sözü söyledim. Yani ben de umut ediyorum ki inşallah yakın bir gelecekte Türkiye Almanya'daki gibi bir demokrasi <laughs> anlayışına bürünür. O nedir o sayın hocam? Ya diyor adamların hiç umrunda değil. Ne umrunda değil? Üç gün sonra oy verecekmiş. Beş ay sonra A partisi gidecek, B partisi gelecekmiş. Bilmem işte yumuşak G demeyelim de kalın K <laughs> partisi <laughs> gene gelecekmiş.
Kalın K. <laughs> Kalın K.
Hiç umrunda değil. Hatta öyle bir kıvama gelmişler ki Benim oy vereceğim insan benim haklarımı korumak zorunda. Ekonomik olarak beni sıkıntıya sokmayacak, ülkeyi sıkıntıya sokmayacak. Bundan eminler. Beni tavlamak istiyor ise, bana vaat ettiği şeyleri yerine getirmez ise, değil mi? İkinci seçimde şeyi alır yani.
Gerçek anlamda rekabet var çünkü.
Tabii, kesinlikle var.
Gerçek anlamda rekabet var. bin dokuz yüz doksanlarda Türkiye'de öyleydi ya.
Ve güven öyle ha. Ve şu tabiri kullanmış defa. Bu çok hoşuma gitti. Hoca dedi ki ya dedi yani şey seçimlere gitmek, oy kullanmak sanki bir benzin istasyonundaki yani pompacı olan şeyin, vatandaşın, görevlinin mesaisinin bitmesi ve diğer görevlinin gelmesi gibi bakıyorlar mesele. Bu çok hoşuma gitmişti ki gerçekten doğrusudur o.
Doğrusu da o zaten yani.
Yani isterim ki ki göreceğimi pek zannetmiyorum. Bu şekilde uygulanan bir demokrasi ülkeyi iyi bir yere götürmeyecektir. Götürmüyor. Bunu bütün parti zihniyeti için söylüyorum dostlar. Yani zannetmeyin ki ya Davut Hocam abaltına sopa gösteriyorsun falan diye düşünmeyin. Malum memur olduğumuzdan <laughs> politikaya çok girmiyoruz ama bu ülkenin de vatandaşı olarak, bu vatanın çocuğu olarak bir şeyleri de söylemek hakkımızdır. O kadarlık da yani yasağın olmadığını biliyoruz. Ne diyelim? İnşallah hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun.